Sıra geldi 16 film içinde ilk 3'e giren filmleri açıklamaya. En iyi 3. film ve 10.000 TL'lik ödülü kazanan filmi açıklamak üzere Festival Genel Koordinatörümüz Mehmet Lütfi Şen'i sahneye davet ediyoruz efendim. Buyurun. Hoş geldiniz. Buyurun efendim.
Merhaba sevgili dostlar. Zor bir süreçte festival yapıyoruz. Niye yapıyoruz? Çünkü sürdürülebilirlik çok önemli. Ki bizim kültürümüzde bu böyle. Az da olsa devamlı olanı yapmak zorundayız ki. Bir tuğla koyduk, güzel bir şey yaptık. Bir tane daha koymalıyız, bir tane daha koymalıyız ve bu bir abideye dönüşmeli. Ve şartlara uyarak, pandemi şartlarına uyarak büyük bir özveriyle çalıştı festival ekibimiz. Ben kendilerine huzurunuzda çok teşekkür ediyorum. Ödülleri yapan arkadaşlarımız Gülşah Çalık, Aykut Çalık'a çok teşekkür ediyorum. Herkes işini çok çok iyi yaptı. Gerçekten ekip maskelerini çıkarmadan 3 aydır non-stop çalışıyor. Ve bütün dostlarımız burada. Yunus Emre, Kızılay, Zeytinburnu, Beyoğlu Belediyesi ve gerçekten Anadolu Ajansı, Fonofilm hep birlikte taşın altına elimizi koyarak bir yere geldik. Ve şu anda da en önemli noktadayız. Dünyadan 3. yılında 100'den fazla ülkeden 2000'den fazla film aldık. Ve dünya şunu düşünmeye başladı. Bu benim için çok önemli. Dostluk için film çekmeyi düşünen bir dünya yaratmak istiyoruz ve bunun adımları atıldı. Mesela ilk yıl bizden ödül alan Fransız yönetmen dostluk için bir film çekti ama deadline'ı kaçırdığı için önümüzdeki yıl inşallah yarışma bölümümüzde olacak o. 13 yaşındaki bir çocuğun da gönderdiği bize bir dostluk filmi var. Aslında 3 yıl önce festivale başlarken dünyanın iyi bir yerde olmadığını konuşarak başlamıştık. Çünkü insanlık ele geçirdiği teknolojik üstünlükle tabiatı esir haline getirdi ve katlediyor. Ve aslında tam Octavio Paz'ın dediği gibi güce tapınan insan büyücü gibi kendi sonunu hazırlıyor. Aslında bunun tek bir panzehiri var bize göre. Bu da Anadolu'da mayalanmış dostluk. Ve bu dostluğu biz kendi çocuklarımıza ve dünyaya iletmek için sanatın en etkin yöntemlerinden biri olan sinemayı seçtik. Ve bu yol yavaş yavaş geldiği noktaya geldi ve inanıyorum bundan sonra da daha iyi bir yere gidecek. İnsanlık kendi kendini yok etmesin, insanlık insan olsun diye yaptığımız bir çabadır bu Dostluk Film Festivali. O yüzden hep beraber bunun çabasını güdüyoruz. The Leak filmi bu sene jürimizin üçüncülüğe layık gördüğü film oldu.
Tebrik ediyoruz kendisini.
Ve ödülünü vermek üzere Zeytinburnu Belediye Başkanı Sayın Ömer Arısoy'u ve ödülü yönetmenine ulaştırmak üzere festival ekibimizden Faruk Gürel'i sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz efendim siz de. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Faruk Bey, bir şey söylemek isterseniz mikrofonu takdim edeyim. Tamamdır, çok sağ olun. İyi akşamlar efendim. Filmin yönetmeni Alberto Marchiori, kendisi İtalya'dan bize bir kabul videosu göndermiş. Birlikte izleyelim.
Ciao a tutti, volevo ringraziare la direzione artistica per la selezione e la giuria per aver assegnato questo fantastico premio alla perdita. Un premio che per me è molto importante perché ribadisce il fatto che una piccola storia raccontata in Italia, in un paese, può arrivare ed è arrivata ad altre persone di nazionalità, culture e lingue differenti. Ed è tutto questo è stato possibile attraverso il cinema, quindi mi rende molto orgoglioso aver comunicato con persone che mi hanno capito attraverso appunto l'utilizzo di quest'arte. Non smetterò mai di ringraziarvi, vi ringrazio, vi abbraccio e vi auguro il meglio per il futuro.
Biz de kendisini tekrar tekrar tebrik ediyoruz.